Evet, merhaba. Bugün Psikethica'nın Kadıköy'de Moda'da bulunan ofisinden e, sizinle e, konuşuyorum. E, burası tabii siz de belki uzun süredir takip ediyorsunuz. E, aslında e, çeşitli etkinliklerin, faaliyetlerin yürütüldüğü bir merkez. E, bu merkez klasik anlamda sadece psikiyatrik hizmetlerin ver, verildiği bir yer değil. E, atölyelerin yapıldığı, felsefeyle psikiyatrinin bir araya getirildiği, çeşitli sanat dalları aracılığıyla e, düşünme alanları, düşünme faaliyetleri ürettiğimiz bir merkez. E, amacımız aslında bu merkezde tam da klinikle yaşamı, e, klinikle felsefeyi, klinikle sanatı, edebiyatı yan yana getirmek ve bu iki alanın birbiriyle temas zeminlerini, temas yaylalarını oluşturmak aslında amacımız. E, bu nedenle burada çeşitli faaliyetler yürütüyoruz. E, burada artık gelenekselleşmiş bir hale gelen her cuma saat yedide film okumaları gerçekleştiriyoruz. Şubat ayında bu film okumalarını e, geçmiş, zaman ve bellek e, başlığıyla, e, bedenin belleği temasıyla e, yapmaya başladık. E, dört hafta dört filmle beraber bu temayı ele alacağız. Bugün ikinci oturumumuzu gerçekleştireceğiz. Bir taraftan e, felsefe ile psikiyatri bizim özel ilgi alanımız e, ve felsefe ile psikiyatrinin bir araya geldiği alanlara özellikle bakmak ve derinleşmek istiyoruz. E, tabii e, takip ettiğimiz çeşitli filozoflar var. Bunların başında e, gelen Spinoza. E, psikoterapistler Spinoza ile karşılaşınca e, diye bir atölye, yedi haftalık dersler yapmayı da e, planladık. E, tabii terapiyi e, bir taraftan bireysel bir alandan e, daha toplumsal bir alana çekebilme gibi bir hedefimiz var. Bunun için bizim grup terapisi bizim için önemli bir araç. E, Moreno'nun da söylediği gibi aslında orada bireysel odalara sıkılmış, sıkışmış e, insanın e, iyileşme arayışını e, psikoterapilerde psikodramanın verdiği olanaklarla gruba taşımaya, birbirimizi iyileştirebileceğimiz süreçler üretmeye çalışıyoruz. Bunun için burada grup terapileri de e, gerçekleştiriyoruz. E, diğer bir yandan çeşitli e, bazen tematik atölyeler yapabiliyoruz. Bununla Psikodrama, Beden ve Deneyim adlı bir atölye gerçekleştirmiştik e, geçmişte. E, Spinoza Arzunun Akışkanlığı adında bir atölyemiz daha olmuştu. E, çeşitli bu tarz faaliyetlerle devam ediyoruz. E, altıncı ayımızdayız. E, güzel gidiyoruz. Umarım bu süreç başka katılımlarla, başka seslerle, başka düşüncelerle, bu düşüncelerin karşılaşmasıyla renklenerek, çoğalarak büyür diye umuyoruz. Sizleri de yapılan etkinliklerimize bekleriz. Buraya gelmeye, düşünsel anlamda katkı sunmaya, belki mutfakta bulunmaya e, bekleriz. E, çünkü her karşılaşma bize bambaşka heyecanlar yaratıyor. E, her zihinlerin, bedenlerin yan yana gelmesi e, biliyoruz ki e, bambaşka güç, bambaşka kudret alanları oluşturabilir. Hedefimiz bu kudret alanlarının bir araya gelmesi aslında.